Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. İlk olarak haberlerimize başlıyoruz. Daha önce de duyurusunu yaptığımız üzere 17 Eylül tarihine kadar oyuna sadece giriş yaparak 1 milyon dolarlık bir para ödülünün sahibi olacaksınız. Eğer GTA Plus üyesiyseniz de bu ödül sizin için 2 milyon dolar olmuş olacak ve ödülünüz de oyuna giriş yaptığınızdan itibaren 3 gün içinde gönderilecek. Son olarak eğer daha önce bu kampanya kapsamında para ödülü aldıysanız tekrar almayacaksınız. Yani tek seferlik bir para ödülü bu. Yine bunun da bilgisini vermiş olayım. Bunun dışında eğer oyunu PlayStation 5, Xbox Series XS ya da PC Enhanced üzerinde oynuyor ve de bu hafta D-Class Park Ranger aracını satın alırsanız Summer Park Ranger kıyafetinin ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Ödülünüz ise aracı aldıktan sonra 72 saat içinde hesabınıza gönderilecek. Gelelim bu haftaki Dime Casino Otel'inde bulunan podyumdaki aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Annis Helion. Araç gerçek hayattaki Nissan Patrol Y60 adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 835 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Dime Casino Otel'ine gelip burada bulunan çark çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Overflod Entity MT. Araç gerçek hayattaki Koenigsegg Jesko Absolute adındaki araçta esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 2 milyon 355 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak dilerseniz bu hafta bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu araca bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise Car Meet serisi bir yarış oynamalı ve bu yarışta ilk 4 sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde şu an ekranda göstermiş olduğum menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemize bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Pegassi Vakka, ikinci aracımız Western Diamond Custom ve üçüncü aracımız ise Ocelot Lynx. Bu hafta burada gördüğünüz 3 araç da oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek burada gördüğünüz araçları test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki HSW test aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Pfister Astron Custom. Yine dilerseniz bu hafta bu aracı da test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Annis Euros X32 ve ikinci aracımız ise Karin Asterope GZ. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeone Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Enus Stafford, ikinci aracımız Nagasaki Hot Rod Blazer, üçüncü aracımız Grotti GT 500, dördüncü aracımız Vapid Blade ve beşinci aracımız ise Coil Brawler. Bu hafta burada gördüğünüz 5 araçta oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeone Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde 5 dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki haftalık mücadele görevimiz 3 adet Dispatch Work adındaki polisçilik görevini tamamlamak. Eğer bu kriteri yerine getirirseniz de 100 bin dolarlık bir para ödülü ve de ekstradan Summer LSPD Officer adındaki kıyafet ödülünün ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Salvage Yard'daki araç ve soygun Görevlerimize. Bu haftaki ilk aracımız Vapid Hustler adındaki araç ve bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise McTony Robbery. İkinci aracımız Karin Hatring Everon. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Duggan Robbery. Üçüncü aracımız Enus Deity. Bu hafta bu aracın görevini yaparak aracı cüzi bir ücret karşılığında elde edebiliyorsunuz. Ve ayrıca araçta özel bir LS Pounders plakası da mevcut. Ve bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Gangbanger Robbery. Yine dilerseniz bu hafta bu Salvage işletmesi içerisinde bulunan araç soygunu görevlerini yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Garment Factory'deki FIB Priority File, yani öncelikli görevimize. Bu haftaki öncelikli görevimiz The Brute Force File adındaki görev. Yine dilerseniz bu hafta diğerlerine oranla daha fazla para kazanabileceğiniz bu görevi yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzdaki bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Dispatch Work adındaki görevlerde iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere oyunda bir polis aracı satın aldığınızda hemen içerisinden bu Dispatch Work adındaki görevlere başlayabiliyoruz. Eğer GTA Plus üyesiyseniz de bu bonus sizin için 4 kat olmuş olacak. Bunun dışında hemen şu an ekranda göstermiş olduğum haritadaki simge üzerinden başlatabildiğimiz Wildlife Photography Challenge adındaki görevlerde de bu hafta için 2 kat, eğer GTA Plus üyesiyseniz de 4 katlık bir bonus bulunuyor. Bunun dışında oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs Play Jobs Rockstar Created ve oradan da Adversary Mod sekmesi üzerinde bulabileceğiniz The Vespucci Job Remix adındaki oyun modunda da 2 katlık bir bonus mevcut. Son olarak bir önceki sekmedeki Community Job sekmesi üzerinde bulabileceğiniz ve Community Combat Series adı altındaki tüm oyun modlarında da bu hafta için 2 katlık bir bonus mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu bonuslarından faydalanarak bu görevleri yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan indirimlere. Bu hafta oyunda bulunan tüm zırhlarda %30'luk bir indirim mevcut. Oyunda bulunan silahçılardan ya da Gunman üzerinden bu zırhları bulabilir ve indirimli bir şekilde satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk olarak oyunumuzda şu an ekranda göstermiş olduğum 4 adet normal araçta %30'luk bir indirim mevcut. Bunun dışında bu hafta oyunda bulunan neredeyse tüm polis araçlarına indirimler getirilmiş durumda ve şu an ekranda göstermiş olduğum araçlarda bu hafta için %35'lik bir indirim mevcut ve şu an ekrana yansıtmış olduğum görselde de görebileceğiniz üzere bu araçlarda da kimisinde %25, kimisinde de %15'lik bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu indirimlerden faydalanarak bu araçları satın almayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan Gunman'daki silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gunman'da bulunan Baseball Bat adındaki silah ücretsiz. GTA Plus üyesiyseniz Stun Gun adındaki silah ücretsiz. Bunun dışında üye olmayanlar için Stun Gun'da %30, diğer silahlarda da %20 ile %10'luk indirimler mevcut. Eğer GTA Plus üyesiyseniz de %40'a kadar ekstra indirimler mevcut. Bombalar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gunman'da bulunan tüm bombalarda %10, eğer GTA Plus üyesiyseniz de %20'lik bir indirim mevcut. Son olarak zırhlar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gunman'da bulunan tüm zırhlarda %10, eğer GTA Plus üyesiyseniz de %20'lik bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu Gunman'a gelerek burada gördüğünüz indirimlerden faydalanmayı daha düşünebilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin en sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.